KomşuparkHarmonia, bambaşka bir yaşam vaadi. 5 katlı yatay mimarisiyle sıra dışı. Ayrıcalıklarıyla beklentilerin ötesinde bir yaşam. 1+1, 2+1 ve 3+1'lerden oluşan toplam 160 konut. 7000 metrekare yeşil alanı, her daireye özel kapalı otoparkı, aquaparkı, yüzme havuzları, spor sahaları, oyun alanları, sosyal tesisleri, fitness alanlarıyla bambaşka bir yaşam. Benzersiz bir proje. KomşuparkHarmonia'nın yerden ısıtma sistemi, rezidans konforunda yönetim hizmetleri ve modern teknolojiyle yapılan akıllı konutları yaşamınıza bir başka güzellik katacak. İkonik mimarisi ve mükemmel peyzajıyla şüphesiz Mersin'in en iyisi. KomşuparkHarmonia. YaşamınVeYatırımınHarmonisi.